Bu videomuzda araba markalarını ekleme kısmına çekmeyi göstereceğim. Bunun için şöyle bir şey yapacağız. Yine S Q L kullanacağız. Buraya gelip page load, yani ekran yüklendiğinde kısmına diyorum ki bir S Q L komutu oluştur. Fakat öncesinde S Q L kütüphanesini eklemem lazım. Bu şekilde ekliyorum. Sonrasında bir S Q L komutu oluşturacağız. Command e, ne diyelim? List brands diyelim. Yani markaları listele. Sonrasında ne yapacağız? New S Q L command deyip buradan komutumuzu yazacağız. Komutumuz şu: select yıldız from. Hepsini seç. Nereden seç? Table brand'den. Tablomuzun adını yazıyorum. Table brand. Bu şekilde hepsini seçiyorum. Ve sonrasında buraya bağlantımı ilişkilendirmem lazım. Bağlantım şuradaydı. İlk videolarda böyle bir class oluşturmuştum. Buna bakabilirsiniz. Bunun içinde bağlantım ve bağlantıyı kontrol eden metodum var. Bağlantının açık olup olmadığını kontrol etmekte. Sonrasında buraya S Q L connection class yazıyorum. Şu an başvuruyu şuradan hemen ekleyeceğim. Ve bu class'ın içindeki connection bağlantımı burayla ilişkilendiriyorum bu komutla. Sonrasında yine S Q L connection class deyip bağlantımın açık olup olmadığını kontrol ediyorum. Bu metoda ilk videolara dönüp bakabilirsiniz. Sonrasında e, buraya bir S Q L data reader oluşturuyorum. Bu data reader'a D R ismini verip yukarıdaki komutumu read ediyorum. Yani okutuyorum. Execute reader diyoruz bu şekilde. Bunu okudu. Sonrasında ne yapacağız? Sonrasında ise bu okuduğumuz veriyi bizim combo box'ımız ile ilişkilendirmemiz lazım. Combo box'ımız markaları alacağımız drop down list'in adıydı. Buraya gelip combo box'ın data source'u eşittir benim data reader'ım olsun diyorum bu şekilde. Fakat bundan önce şunu yapmamız lazım.
Bizim combo box'ımızın iki tane özelliği var. Combo box nokta field yazalım. Bakın, data text field dediği kısım ne olacak? Data text field dediği kısım bizim combo box'ın üstünde gözüken kısım olacak. Gözüken kısım bizim brand name'imiz olacak. O zaman bunu brand name olarak ayarlıyorum. Combo box'ın data value field'ı ne olacak? Bizim I D'miz olacak. Çünkü biz I D'lere göre çalışıyoruz. Brand I D diyorum. Şimdi data text field üstündeki kısım, yani gözüken kısım. Data value field ise bizim işleme giren kısmımız. Yani biz bunu seçtiğimizde, bu combo box'tan Toyota'yı seçtiğimizde seçili olan değer bir olarak gidecek. Herhangi bir yerde kullandığınızda seçili değer bir olacak. Mantığımız bu şekilde. Çalıştırıp hemen bir bakalım. Çalışmasını bekliyoruz. Şu an ilk kez derlendiği için birazcık yavaş çalışacak. Şu an sayfamız çalışıyor. Araba markasını seçiniz dediğimde şu an boş geldi. Neden? Çünkü burada yine data bind işlemini yapmamız lazım. Ee, combo box nokta data bind diyorum. Yani bu verileri çek diyorum. Sonrasında tekrardan bakalım. Çalıştırıp burada bakın Toyota seçili geldi bu şekilde. Gördüğümüz üzere burada birden fazla kısım olsaydı hepsini alacaktı. Bu şekilde buradaki markaları seçebiliyoruz. Mantığımız bu şekilde. Fakat burada son olarak bir düzenleme yapmamız gerekecek. Bunu da bundan sonraki videoda anlatacağım. İzlediğiniz için teşekkürler.